Bir gün bir tavuk bahçede dolaşırken çalıların arasında kocaman iri bir yumurta bulmuş. Almış getirmiş diğer yumurtaların yanına koymuş ve üzerinde belli bir süre kuluçkaya yapmış. Gün gelmiş yumurtalar kırılmaya başlamış. İçlerinden civcivler çıkmaya başlamış. Fakat o bulup getirdiği yumurtadan kara, çirkin, uzun gagalı, iğrenç bir civciv çıkmış. Başlamış onlara öğretmeye, yetiştirmeye. Toprağı böyle kazacaksın, solucanı böyle yiyeceksin, arpayı böyle, darıyı böyle. Tehlike sağdan gelirse sola kaçacaksın, soldan gelirse sağa kaçacaksın. Havadan gelirse hiç düşünmeden kümese kaçacaksın. Bir gün iki gün böyle derken tehlike havadan gelmiş. Herkes kümese kaçarken o çirkin civciv yavrusu kala kalmış. Demiş ki aa bana benziyor. Anne tavuk koşmuş, onu kanadından tutmuş, doğru kümese getirmiş. Demiş ki sus edepsiz, o kartal, kuşların padişahı, sen kim o kim? Günler geçerken bir gün öyle iki gün böyle kartaldan kaçarken o yavru civciv kümesin kapısının önünde taşa takılıp düşmüş ölmüş. Aslında o yaşayan bir kartalmış. Fakat tavukların içinde olduğu için ona her gün tavuk dedikleri için o kendinin bir kartal olduğunu asla bilememiş. Benim hikayem de biraz buna benziyor. Başarı için hayatta iki şeye ihtiyaç var. Bir, ya hiç kimsenin yapmadığı bir şeyi yapacaksın ya da herkesin yaptığı şeyi en iyi şekilde yapacaksın. İnsanın hayatını iki şey değiştirir. Biri okuduğu kitaplar, ikincisi karşılaştığı insanlar. Benim hayatımı da karşılaştığım bir insan değiştirdi. Aslında ben bir bakkaldım. Askerden geldikten sonra üniversiteyi terk etmiş, okumamış birisi. Ne iş yapar? Ev yakın, cami yakın, kahve yakın, üçgenin arasında bir bakkal dükkanı açalım. Ama çalışkan bir bakkaldım, hırslı bakkaldım. O devrin en güzel işlerini yapıyordum. İşlerimi büyüttüm, en güzel arabalara bindim, sosyal faaliyetlerde bulunuyordum, esnaf odalarında yönetimdeydim, siyasette vardım. Hayatın her anlamında çok çalışkan, yaratıcı birisiydim. Fakat malum bir deprem yaşadık. Tabi bu arada bir otomobil bayiliğim vardı. Bir nakliye firmam vardı. Doğal gaz çekiyorduk. Yurt dışı çalışıyorduk. Bunun yanında toptan gıda işiyle uğraşıyordum. Ve bir gün geldi. Akşam yattık zengin, sabah kalktık fakir. 99 depremini yaşamıştık. O güne kadar kazandığım her şeyimizi kaybetmiştik. Ve gırtlağa kadar borç içindeydik. Yine de şehrimizi terk etmeden mücadele etme, şehrimizi ayağa kaldırmak için uğraş veriyorduk. Fakat şehrin sokakları bile tam 2 yıl boyunca açılmadığı için, dizlere kadar çamur olduğu için günden güne eridik, eridik, eridik ve 600 bin dolar borçla artık insanların borç isterim diye selam almadığı bir kişi haline gelmiş. Tam o günlerde buradan ömür boyu dua ettiğim, her zaman da dua edeceğim asker arkadaşım bir gün çıktı geldi markete, dedi ki Devrem manyak bir iş buldum. Çok zengin olacağız. Ayda 300 bin dolar kazanacağız. Harika bir iş. Baktım ve güldüm. Önüme bir kutu koymuştu. Onu alıp başlayacaktık ve 300 bin dolar kazanacaktık. Ben bu kadar işler yapmıştım. Ayda o kadar para kazanamıyordum. Hiç inandırıcı bir tarafı Gelmedi bana. Ve uzun zaman uğraştı. Bir yıl kadar. Asla yakamı bırakmadı. Ve bir gün bana dedi ki, Devrem bir eğitime gidiyorum. 50 kişi gidiyoruz. Birçok insanın hayatını değiştirdim. Ama sana bu işi gösteremedim. Onun için çok pişmanım. Ve masa takvimin köşesine aynen şunları yazdı. Eğer seni çağırdığım bu eğitime gelmezsen bana anlattığın sorunlarını ömür boyu anlatmaya devam edeceksin. Seni seviyorum Ali diye yazdı, imzaladı. Onun yanında katladım, yırttım, cebime koydum ve hala onu saklarım. Dedim ki yarın geleceğim, göreceğim ama bir daha bana bu işten bahsetmeyeceksin. Tamam dedi. 2 günlük bir eğitimdi. Sakarya Adapazarı Orhan Cami Meydanı'nda sabah 7'de hareket edeceğiz. Otobüs orada çalışıyor. Gittim. Şoför var. Şoförden hariç benle beraber toplam 6 kişiyiz. Yani yolcu olarak 5 kişi. 7'de kalkması gereken otobüs 8'de 9'da zor kalktı. O 5 kişi 6 olmadı. Güldüm, dedim ki hani benden başka 50 kişi daha vardı. Bula bula benim buldun kandıracak. Dedi ki fazla konuşma, ver 50 lira. Niye? Otobüsü 300 liraya tuttuk. Adam başı 50 lira düşüyor. Onu da verdik. Eğitime geldik. Salonda hınca hınç insan dolu, kuyruk, inanılmaz bir kalabalık ve kapıda bir abla bilet kesiyor. 275 lira o zamanki para. 2001 yılından bahsediyor. Çok büyük para. Akşam gala yemeği varmış. Dedim ki ne parası? Dedi ki sen eğitim alacaksın, bilgileneceksin, yiyeceksin, içeceksin, parasını ben vereceğim dedi abla. Devre sponsorumu çağırırım, devremi. Dedi devrem gel dedim, bak para istiyor, öde buraya. Hayatımın ilk derslerinden biri bu oldu. Dedi ki bu parayı ben ödersem benim için dinlersin. Eğer sen ödersen kendin için dinlersin ve içeride tuğlalar kafana düşer. İyi dedim, madem parti de varmış akşama, eğlence de varmış, verelim. Girdik. O güne kadar ilgilenmediğim bir şekilde dikkatimi çekmeye başladı. İnsanlar çok heyecanlıydı, çok mutluydu, çok sağlıklıydılar, çok enerjiktiler. Ve günün sonunda bir adam çıktı. Dedi ki ben bu işi yapıyorum. Yurt dışında yaşıyorum ama bütün gelirimin çoğunluğu organizasyon Türkiye'den geliyor. Uyurken bile kazanıyorum. Biz size çok çalışma, akıllı çalış işi öğretiyoruz. Bu iş düşünce hızında bir iş ve uyurken bile para kazanabileceksiniz. Ve çeklerini çıkarttı, gösterdi. Aylık 300 bin dolar kazanıyordu. Şimşekler kafama düşmeye başladı çünkü 600 bin dolar borcum vardı. 2 ay kazansam her şey bitiyordu. Tamam bu işi yapacağım dedim. Ne olursa olsun sonuna kadar bu işi yapacağım. Ve ondan sonraki eğitimi sordum. Dediler ki işe ciddi başlarsan çok şanslısın. Sakarya'da ayağında bu eğitim olacak. Karasu Kocaeli Melenazı Otel ve o gün o süre içerisinde eğitime kadar marketimi borçlarını ödemek kaydıyla başkasına devrederek bir kuruş para almadan elimde tek kalan mal varlığım Anadolu kamyonetti, arkasında karpuz satıyordum ve sponsorumla birlikte o eğitime gittim. Otelin yakınında boş bir tarla vardı. Oraya soktuk kimse görmesin diye ve oradan geçen bir köylü amcaya da resmimizi çektirdik. Evet, bir şey öğrenmiştik. Çok inançlı başlamıştık. Başaracağımızdan %1 milyon emindik ve bir gün bu yolculuğun resimlerini birilerine göstermek istiyorduk. Resmi çektirmekteki amacımız oydu. Ondan sonra da her anımızın resmini çektik. Birisiyle işimi anlatıyoruz, resmini çek. Yarın öbür gün olur ki diamond olur, Ona hediye edeceğimiz bir resim olurdu. Başladığı Ahmet'le o günkü Ahmet'i karşılaştırabiliriz. Birisi bir eğitime mi geldi, resmini çekiyorduk. Ya da ürün kullanmaya mı başladı, resmini çekiyorduk. O ona verebileceğimiz en büyük hediye ve gelecekte çocuklarımıza, torunlarımıza anlatacak en güzel hediyemiz olsun istiyorduk. O günden sonra da hiçbir eğitimi kaçırmadık. Hemen hemen her hafta, yani diyebilirim ki 5000'den 10.000'den fazla eğitime katıldık. Bir o kadar da eğitim verdik. Eğitimler çok önemli. İlk başta farkına varmamıştık. O kapıda istenen paraya itiraz etmiştik ama daha sonra düşündüğümüzde insanlar üniversite sınavını kazanabilmek için harcama yapıp dershaneye gidiyorlar bir yıl boyunca. Eğer kazanabilirlerse bir üniversiteye girmek için, eğer kazandıklarında üniversiteye masraf ediyorlar. Yurttur, ev kirasıdır, kitap parasıdır, okul masraflarıdır, şunlar bunlar. Okul bittince ne oluyor? Tekrar yüksek lisans masraf ediyorlar, ödeme yapıyorlar. Bunlar tamamı kendilerine yatırım. Daha sonra da eğer bulabilecekler ise tümü asgari ücretten biraz daha fazla bir maaşla başlangıç yapabilmek için aradan geçen yılları bir hesap edersek 10 yıllarca yıl. Oysa buradaki öyle değil. Hemen ilk ayınızda ufak ufak kazanmaya başlıyorsunuz. Öğrendikçe kendinizi geliştiriyorsunuz. Geliştirdikçe daha çok öğreniyorsunuz ve böyle büyüyen bir gelire sahip olabiliyorsunuz. Eğitimler bu yüzden bizim işimizde çok önemli. Hiçbir gelir, hiçbir başarı tesadüfi değil. Bir altyapısı var, bir planı var, bir eğitimi var, bir takvimi var. Buna göre ilerliyoruz. Aslında çalıştığımız sektör herkesin bildiği bir sektör. Sağlık, hastalığı önleme diyebiliriz. Eskiden buna koca karı ilaçları deniyor. Daha sonra alternatif tıp dendi. Devlet de dedi ki tıbbın alternatifi olmaz, olsa olsa tamamlayıcı tıp, GETAT isminde bunu yasallaştırdı. Birçok yönetmeliğe tabi tuttu. Şu anda oldukça kaliteli ürünlerle piyasadayız. Aslında sektöre hiçbirimiz yabancı değiliz. İnsanların dünyada iki şeye ihtiyacı var. Bir sağlığa, iki paraya. Biz de tam olarak bunu yapıyorduk. Çünkü artık günümüzde yediğimiz yiyeceklerin birçoğu hormonlu, hareketsiz bir yaşama sahip olmaya başladık. Dolayısıyla hormonlu gıdalar bir yandan bizi zehirlerken hareketsiz yaşamda bizi obeziteye, çeşitli hastalıklara karşı maruz bırakmaya başladı. Çok zorlanmayacaktık. Tabii ki düşündüğümüz gibi kolay olmadı. İnsanlar bunun farkında değil. En yakınlarıma gittiğimde ne kadar şişmansın, zayıflamak ister misin dediğimde kimisi kocam beni böyle seviyor dedi. Kimisi dedi ki ben kilolu değilim, boyum uzun, kemikliyim. Kimisi farklı şeyler söyledi. Ben yemeği seviyorum dedi. Kolay olmadı. O zaman dedik ki bunu öğrenelim. Öğrenerek yapmaya başladım. Aslında çok bir örnek vereceğim eğitimlerin önemini vurgulamak için. Onlara ben o zaman deseydim ki çevrenizde kilo problemi yaşayanlar var mı? Sizce ne derdiler bana? Ya çok ayıp ediyor. Çevreyi ne yapacaksın? Önce ben varım demezler miydi? Yanlış yaklaşım sonucunda ilk başta birçok kişiyi kaybettim ama bir daha hiç kimseyi kaybetmeye göze alamazdım. Diğer yandan da toplumumuzun büyük bir kısmının ya geliri yetmiyor ya da işsiz. Onlara da gidip iş sunmaya başladım. Onlara da farklı diller sunmaya başladığımda birçok insanın ilgisini çekmeye başladım ve böylece yolculuğum başladı. Tabii ki iflas etmiş bir iş adamıydım. Sakarya'da bu işi yapmakta çok zorlandım. Sürekli başımda alacaklılar vardı. Motivasyonum yerlerdeydi. Yazılmış çekler, tefeciler, inanılmaz zor günlerdi ve ben artık tanımadığım bölgelerde çalışmaya karar verdim. Ve her sabah 5.25'te kalkan trenle Adapazarı'ndan Haydarpaşa'ya gelmeye başladım. Akşama kadar Sirkeci'de el ilanı dağıtıyordum. Tekrar 9 trenine binip saat 1'de Adapazarı'nda oluyordum. Günlerim böyle gitmeye başladı. Geceleri de alacaklılar kapıma dayanmaya başlayınca artık İstanbul'da trenlerde yaşamaya başladım. Yaklaşık bir yıla yakın trenlerde yaşadım. Takım elbise, kravat ama sabah kalktığımızda permatik cebimizde umumi tuvaletlerde soğuk suyla tıraş oluyorduk. Üstümüz o trenlerin zift kokusu artık siniyordu. Daha sonra kışın hastanelerde hasta bekliyor gibi beklemeye başladık. Hastane bekleme odalarında ya da İstanbul'daki o şehir içi gezen tramvaylarda sabah oturuyorduk karşılıklı dörtlü koltuklara. Akşama kadar git gel yapıyorduk. El ilanları dağıtıyordum. Aracıların sileceklerine ilanlar koyuyordum. Posta kutularına, gazetelerin içerisine ilanlar koyuyordum. Telefon numaralarımı koyuyordum. Ve insanlarla bir şekilde iletişim sağlayarak onlara işimi ve ürünlerimi anlatmaya çalışıyordum. Evet, günler böyle geçti. Ufak ufak kazanmaya başladık. Artık bir level atladık. Çok ucuz, bitli otellerde kalmaya başladım. Bu süreç içerisinde 1 lira 1 lira terazide adam dartıyorduk, yağını ölçüyorduk. Günlük yaşamımızı oradan da kazanıyorduk. Fena değildi. Yani günde 100 lira, 200 lira o günkü paralarla oldukça iyi paralardı. İlk kaldığım otel burasıydı. İşte böyle dağınık, berbat bir yatak, el ilanlarım bir köşede. Daha sonra biraz daha işimizi büyüttük. Geceliği 15 lira otellere geçtik. Akdeniz Otel 701 numara Taksim'de. Burası yıkıldı şimdi. Çatı katında 701 numara çatı katıydı. Çok anılarımız oldu burada. Daha sonra ilk aracımı zorla bayisi tarafından beni sevdiği için verdi. Artık arabamda kalmaya başladım. Benim evim bu araçtı. Gazetelere ilan veriyorduk. İnsanlar bizi arıyordular. Aa, ben o işleri biliyorum ya, olmaz bu işler falan. Sonradan öğrendik ki bu tarz insanlar bizi, resimde gördüğünüz insanlar arıyormuşlar meğersem. Eğitimlere giderken paramız yoktu. Telefonlarımızı satıyorduk, eğitime gidiyorduk ama çıkınca çok çok daha iyilerini alabiliyorduk. Oysa dışarıda insanlar ne işler yapmıyor? Yani aklınıza hayalinize gelmeyecek işler yapıyorlar. Mesela bunlardan bir tanesi. Orijinal kartopu satıyor adam mesela 100 YTL. Bunu sattı bu adam. Haberlere çıktı, hatırlarsınız. İşte birinci derece deprem bölgesi olmasından dolayı acilen satılık bir ev. Adam bunu ilanla satabiliyor. Okunmuş kalem. Sıla Kırtasiye'den. Sınavlarda başarı sağlayan kalem. Hürrem kokusu gelmiştir. Takma diş, sahibinden temiz ikinci el. İnsanlar bunları satıyor. Daha ben size çok daha ilginç olanını göstereyim. Son durak cenaze hizmetleri. Cenazelerde acılı günlerinizde 5 bayan 5 erkek ağlama ekibi gönderilir. Bu işleri yapıyor insanlar dışarıda. Cennetten arsa, satılık ruh. Adam bunu ilanda sattı. Kavanozun içine koydu ruhunu sattı. Ve kaçarsa geri veririm garantisi de sattı bunu. Çok yakın tarihten bir olay.
Salvatore Garau'nun görünmez heykeli 15 bin euroya satıldı. Bakın inanmıyorsunuz, bakın heykel de burada. Görünmez heykel. Adam bunu sattı. Ve biz elimizde inanılmaz sağlıklı güzel ürünler var. İnanılmaz güzel bir iş var. Başarılar gözle görülür şekilde ortada. Biz bunları yapamazsak çok ayıp olacaktı. Ve ısrarla ısrarla işimize devam ettik. Ve bugün uluslararası çapta iş yapan bir şirket haline geldik.